Merhaba arkadaşlar. Bir özel eğitim etkinlik videosunda da sizlerle beraberim. Bugün çocuklarımızla balık tutma oyunu oynayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz renkli eva kağıtlarımız, renkli tabaklarımız ve bir tane çöp şişi, çöp şişe ihtiyacımız var. Renkli eva kağıtlarından balık figürü çizip kes, keseceğiz. Daha sonra ucuna e, ataçlar var, renkli ataçlarımız. Ataçlarımızdan şöyle delip ucunu geçireceğiz ve tutturacağız. Şöyle. Hepsini daha önceden hazırladım ben. Bu şekilde. Daha sonra çocuğumuzdan balıkları toplayıp e, aynı renk tabağın içine koymasını isteyeceğiz. Merhaba Onur ve Furkan. Nasılsınız? Bugün sizinle balık tutma oyunu oynayacağız. Ne dersiniz? Önce Onur'la oynayalım, daha sonra da Furkan'la. Hadi bakalım Onur, başlayalım. Şimdi kırmızı balıkları e, bulup toplayıp e, kırmızı tabağın içine koymanı istiyorum sayarak. Başlayalım mı? Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört. Aferin, harika gidiyorsun. Beş, altı. Altı tane kırmızı balığımız varmış değil mi? Evet, şimdi sarı balıkları toplayalım. Sarı tabağın içine koyalım. Bir, iki, üç, dört. Dört tane de sarı tabağımız, sarı balığımız varmış değil mi oğlum? Aferin. Evet Furkan, şimdi de sen topla bakalım. Yeşil balıklarımızı toplayalım. Kaç taneymiş sayalım. Bir, iki, üç, dört ve beş. Beş tane de yeşil balığımız varmış. Peki mavi balıklarımızı sayalım. Bir, pardon, bir, iki, Üç, dört, beş, altı. Aferin oğluma. Altı tane de mavi balığımız varmış. Bütün balıkları tabaklara koyduk. Aferin size, tebrik ediyorum deyip çocuğunuzu sözel olarak pekiştirebilirsiniz. Veya sevdiği bir yiyeceği vererek yiyecekle de pekiştirebilirsiniz. E, bu çalışma çocuğumuzun el-göz koordinasyonunu geliştirecek, ince motor becerilerini, küçük motor kaslarını çalıştıracak, aynı zamanda renk kavramı ve sayı kavramı verecek güzel bir çalışma arkadaşlar. E, dediğim gibi evde siz de çocuklarınızla beraber yapabilirsiniz. Hepimizin evinde olan malzemelerden yapabileceğimiz güzel bir çalışma. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.